11. örneğimize devam edelim. Kesirli bir ifade, rasyonel bir ifade. Bunu sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Şu ifadenin tamamını. Kesirli bir ifadenin sıfır olması demek, yani a bölü b biçimindeki bir ifadenin sıfır olması demek, a'nın sıfır olması, b'nin sıfır olmaması demek. Payının sıfır olması, paydasının sıfır olmaması demek arkadaşlar. O halde ifadeyi yazdığımız zaman pay kısmını sıfır eşitleyeceğiz. Payda kısmını sıfır eşitleyeceğiz ve kök bulacağız yine. X artı 1'in karesi çarpı 6 eksi x bölü x kare eksi 3x eksi 10 eşittir 0. 0 eşitledim. Pay kısmını 0 yapan değerleri bulacağım. X artı 1'in karesi 0. Artık bu şekilde yazalım. X eşittir eksi 1. Çift katlı. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. 6 eksi x eşittir 0. X de buradan 6 geliyor. Bu da normal kök. Bu siyahla bulduklarım. Şu ankiler payın kökleri. Gelelim paydanın köklerine. X kare eksi 3x eksi 10 eşittir 0. Çarpımları 10 olan sayılarımız 5 ve 2'dir. Toplamları eksi 3 olması için şunu eksi yaparsam, bunu artı yaparsam hem çarpımlarını eksi 10 yapar hem de toplamlarını eksi 3 yapar. Dolayısıyla ifademizi şöyle yazabiliriz. X eksi 5 çarpı x artı 2 eşittir 0. X buradan 5, x buradan eksi 2. Bunlar aslında eşit değil, eşit olmaması lazım. Tabloda bunu farklı göstereceğiz. Bunlar da paydanın kökü, yukarıdakiler de payın kökü. Tablomuza gelelim. Köklerimizi küçükten büyüğe doğru yazacağız. Eksi 2, 5, eksi 1, 6. Bunların en küçüğü eksi 1 de, eksi 2 değeridir. Sonra eksi 1 değeridir. Sonra 5 değeridir ve 6 değeridir. Çizgimizi çektik. X'imizi yazdık. Burada arkadaşlar eksi 2 değeri paydanın kökü ve 5 paydanın kökü. Paydanın kökü olanları çift çizgiyle, yani bak eşit değili bu şekilde belirtiyoruz. Tanımsızlık meydana getiren değerleri bir de 5 değeri için. Payın kökü olan eksi 1 ve 6'yı da tek çizgiyle. Şimdi çift katlı kök olan eksi 1'di. Eksi 1 için 2 tane 0, 2 tane boşluk bıraktım. 6 için bir tane olduğu için bir tane 0. Yine paydamızdaki eksi 2 ve 5'ten bir tane olduğu için bir tane 0 çizdim. Gelelim artı veya eksi ile başlama durumu. Tam kare olduğu için artı gelecek. X'in katsayısı. Eksi var burada. Eksi geldi. X karenin katsayısı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksinin artıya bölümü eksi. O zaman eksi ile başladım. Eksi, artı, kökten sonra eksi, çift katlı kökten sonra işaret değişmedi. Eksi, kökten sonra artı.
X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Ayrıca çözüm kümesi için büyük eşit 0 demiş. Önce bir tarayalım. Eşitlik var ama eksi 2 paydanın kökü olduğu için içini taramadım. 5 paydanın kökü taramadım. 6 paydanın kökü taradım. Bir de burada dikkat etmem gereken eşitlik olduğu için soruda her ne kadar bu değer çözüm aralığına düşmese bile 0 yapan değeri ayrı olarak eklemem gerekiyor. Yani eksi 1 değerini. Çözüm kümesi olarak yazarsan eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar, 5'ten 6'ya kadar ve bir de eksi 1 noktasının birleşimi. Şuraya yazalım onu da çözüm kümesini. Eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar birleşim. Eksi 1 noktasını alacağım. Birleşim 5'ten 6'ya kadar. 5 dahil değildi. 6 dahildi. Şimdi demiş ki bize en büyük tam sayı değeri kaçtır? 6 değeridir. Çözüm kümesinde görüldüğü gibi. 12. örneğimiz buna benzer bir örnek. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim. Payı payda ifadeleri. X artı 4 eşittir 0. X buradan eksi 4. X artı 5'in karesi 0. X buradan eksi 5 gelecek. Ama dikkat edin arkadaşlar. Çift katlı. Çift katlının mantığı neydi? Bir kökten 2, 4, 6, 8, 10 gibi sayıda varsa bunlar çift katlıdır. 1, 3, 5, 7, 9 gibi sayıda varsa bunlar tek katlıdır. Devam edelim. Paydamızdaki x eşittir 0 zaten. Yine belirtelim. Şunlar payın kökleri. Bu paydanın kökü. Yani 0 eşit olmayacak diye düşünmemiz gerekiyor. Şimdi tablomuzu yapalım. En küçük değerimiz eksi 5, eksi 4, 0. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. Şurada x'imiz var. Yine şu ifadenin tamamına a dersem burada da a ifademiz var. Devam edelim. Eksi 5 payın köküydü. Tek çizgi. Eksi 4 payın kökü tek çizgi. 0 paydanın kökü çift çizgi. Sıfırdan bir tane var. Bir tane 0 yazdım. Eksi 4'ten bir tane var. Bir tane 0 çizdim. Eksi 5'ten çift katlıymış. O zaman 2 tane 0 çizdim. İşaretlerine geldiğimiz zaman başta bir kere bir eksi var. Çarpı. X artı 4'ten artı geldi. Çarpı. X artı 5'in karesi tam kare bir ifade. Daima pozitiftir. Pozitif bir ifade artı geldi. Paydamızda x'in katsayısı yine bir artı. Bu işlemlerin sonucumuz eksi gelecektir. Eksi ile artının çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı yine eksi, eksinin artıya bölümü eksi gelecek. Eksi ile başladım. Kökten sonra artı, kökten sonra eksi, çift katlı kök eksi. Benden istediği soruya bakalım. Büyük sıfır durumu. Büyük sıfır olduğu için artı ile ifade edilen bölgeyi taradım.
Çözüm kümesi olarak eksi 4'ten 0'a kadar dedim. 0 zaten paydayı 0 yapan bir değerdi. Almadım. Eksi 4 her ne kadar payı 0 yapsa da eşitlik olmadığı için bunu da almadım. Dahil etmedim. Eşitsizliğini sağlayan negatif tam sayılardan en küçüğü kaçtır? Bu eşitsizliği sağlayan negatif tam sayılarımız eksi 3, eksi 2 ve eksi 1 değerleridir. Bunların da en küçüğü eksi 3'tür.